Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen spoilerlara bakacağız. Neler geldi? Birlikte incelemek istiyorum. Öncelikle e, Gossip Girl şöyle bir şey demiş. Gökkuşağı kayboldu, rüzgarlar değişti, dalgalar yükseldi. P K X D'yi su bastı. Yani bu bunun sebebi glitchmiş. Öyle diyor. E, Crazy Run bile su altında. Şanslısın ki seninle e-posta yoluyla konuşuyorum. Yoksa her yer, her şeyi, mektuplar bile ıslanır demiş. Onun dışında evrenimiz tamamen sular altında, her köşesi yedi deniz efsanesine layık gizemler saklıyor demiş. Yani yedi deniz efsanesi diye bir şeyden bahsediyor ve bizim bulmamız gereken gizemler olduğunu söylüyor. Korsanlar kayıp hazineleri arıyor, deniz kızları büyülü şarkılar söylüyor ve deniz canlıları etrafımızda yüzüyor demiş. Böylelikle yeni deniz canlılarının, e, P K X D'ye geleceğini anlıyoruz. Gizli sırları ortaya çıkarmaya hazır olun. Zenginlikler ve maceralar mı bulacağız? Yoksa henüz hayal bile etmediğimiz tehlikeleri mi? Yani yine tehlikeli bir şeyler olduğundan bahsediyor. Şimdi isterseniz çok uzatmadan, e, görüntülere geçelim. İlk görüntümüz bu. Gossip Girl burada, e, balık tutuyor. Balık tutma özelliği gelecek P K X D'ye ve şundan bahsetmişler. E, balık tutarken bunların türleri var. Mesela kolay yakalananlar var. Bazıları çok nadir ve zor yakalanıyor. Böyle de balık türleri var. E, sizce boto gelecek mi? Ne düşünüyorsunuz? Belki de boto yakalarız oradan. Ve şöyle demiş, görünüşe göre artık her biri kendine özgü nadirlikte farklı türler için balık tutabiliyoruz. Ancak kutlamaya başlamadan önce bunun göründüğü kadar kolay olmadığını bilin. Bazı balıklar kolay yakalanıyor ve fazla çaba sarf etmeden yakalanabiliyor. Ancak daha nadir olanlar, onlar sabır ve beceri gerektirir. Kıvranırlar, kaçmaya çalışırlar ve eğer yeterince hızlı olmazsanız blop, işte şansınız gitti demiş. Yani zor yakalanan balıklardan bahsetmiş. Evet, şimdi yeni gelecek eve bakalım. Gördüğünüz gibi burada deniz kabuğu şeklinde bir ev var. Bunun için de şöyle bir açıklama yapmış. Demiş ki kapınızı açıp okyanusa layık bir saraya adım attığınızı hayal edin. Her köşesi denizin dibinde saklı bir inci gibi parlıyor. E, deniz kabuğu evi, okyanus gizemleriyle çevrili büyülü bir sığınakta yaşamayı her zaman hayal etmiş olanlar için mükemmeldir demiş. Evde bu şekilde. Evet, burada da mobilyalar var. Gördüğünüz gibi e, fıskiye gibi bir eşya var. Onun dışında vazo var. Başka bir tane süs daha var. Ee, onun dışında deniz kabuğundan bir yatak var. Lambalar var. E, koltuk çok güzel. Hepsi birbiriyle uyumlu ve e, pencere var bir tane burada. E, bunun dışında ise duvar kağıtları var. Bunların hepsi çok güzel. Onun üzerinde zaten botolar var. Şurada köşede görüyorsunuz renkli botolar. E, deniz kabuklu duvar kağıtları var. Bunlar da evle çok uyumlu tasarlanmış.
Burada da gördüğünüz gibi bir tane, e, korsan gemisi şeklinde pet yatağı var. Bu petler için yapılmış bir yatak. E, burada yeni bir zırh geldiğini görüyoruz. Bu zırhın, e, özelliğini tam olarak burada belirtmemiş ama şöyle demiş. Peki bir su krallığı bir hükümdar olmadan ne işe yarardı? Su kraliyet zırhı ile herkes denizlerin hükümdarı olabilir. Gelgitlere hükmeden birinin gücüyle dalgaların arasında kayabilir demiş. Özelliğini bilmesek de bu, bu tarz bir şey olduğunu anlıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi gelecek olan yeni bir bot var. Ee, bundan da şu şekilde bahsediyor. Kraliyetten bahsetmişken Okyanus Kralı ve Kraliçesinin statülerine uygun bir ulaşıma ihtiyacı vardı. İşte tam bu noktada Arşip Bot devreye girer. Arkadaşlarınızı unutulmaz bir deniz macerasına çıkarmaya hazır olun. Keşfedilmeyi bekleyen gizli hazine olabilir demiş. Onun dışında bu arada, e, derin sularda yeni blob türleri ortaya çıktı ve bu okyanusun hayal ettiğimizden daha fazla gizem barındırdığını bize hatırlattı diyor. Yani blob'un yeni gelecek türlerini ve yeni pet podundan bahsediyor. Gördüğünüz gibi rengarenk bloblar gelecek. Ben blob'u çok seviyorum. O yüzden buna çok sevindim. Ama bunun için bir pet poda gerek var mıydı onu bilmiyorum ama çok tatlı görünüyorlar. Evet, burada da yeni gelecek kıyafetlere bakalım. Bu deniz kızı kıyafeti. E, renkleri çok güzel. Ben çok beğendim. Böyle parlak detayları var. Saçları, yeni bir saçı var. Onun dışında köpek balığı kıyafeti var erkekler için de bu şekilde. O da çok güzel. Özellikle terlikleri çok tatlı duruyor. Bir de yeni gelecek olan bir yoldaş var. O da bu şekilde. Çok sevimli. Evet, gördüğünüz gibi burada da bir tane deniz kızı kuyruğu var. Bu da çok güzel görünüyor. Bunun için de şöyle bahsetmiş. Artık P K X D tamamen sular altında olduğuna göre geriye sadece bir soru kaldı. Bu okyanus hazinelerinden hangisini önce keşfedeceksin? Ama daha önemlisi nasıl? Deniz kızı kuyruğunu kullanmanızı öneririm. İnanın bana çok işe yarayacak demiş Gossip Girl. Evet, bu da son fotoğrafımız, son görüntümüzdü. E, bence hepsi çok güzel görünüyor. Ben çok heyecanlandım şimdiden. E, umarım siz de sevmişsinizdir. Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.